nine sixty-two Central, shots fired, shots fired. Put your hands up!
iki bin yirmi iki yılının yirmi yedi Temmuz Çarşamba günü saat yaklaşık on dokuz elli civarında Las Cruces kuzeyindeki Lowe's ev geliştirme mağazasında çalışanlar kapüşonlu ve maske takan iki adamın mağazaya girdiğini fark etti. Kısa bir süre sonra bu iki adam bir klima cihazını self-checkout hattından geçirdiler ancak ödeme yapmayı reddettiler. Çalışanlar bu kişileri durdurmaya çalıştığında adamlardan biri dokuz milimetre Glock marka bir tabanca çıkararak çalışanları korkuttu ve yanındaki arkadaşıyla çaldıkları klimayı alıp mağazayı hızla terk ettiler. Ancak farkında olmadıkları şey, olay sırasında görev dışı bir sınır devriyesi, Border Patrol görevlisinin hırsızlığı görmüş olmasıydı. Bu görevli şüphelileri takip ederek aracın tanımını ve plaka numarasını aldı ve durumu Las Cruces polislerine bildirdi. Sonrasında yaşanan nefes kesici dakikaları gelin beraber izleyelim.
ten forty-nine, we also have a B P agent calling it in. Stated there's a bag covering the plate. B P is not following him. Looks like they took a refrigerated A C unit. And B P advised that it was a Glock, nine millimeter.
Seven three nine Central. Madrid and Sexton has a maroon S U V.
Copy. Copy Madrid and Sexton, you have a maroon Chevy Tahoe.
No plate right now. It looks like it might be covered. Ten three zero.
Okay. Central Units, Channel one is ten three, Channel one is ten three for seven through nine, Madrid and Sexton.
It's gonna turn Mulberry eastbound.
I'm coming up from Willow and Ash.
South on Calle Sosa.
South on Calle Sosa.
Birkaç dakika sonra Las Cruces polisleri aracı aramaya başladı ve aracı Lowe's mağazasına çok uzak olmayan bir yerde buldu. Polisleri gören şüpheliler hemen yüksek hızla kaçmaya başladılar ve aracı dikkatsizce, tehlikeli şekilde sürmeye devam ettiler. Bu sırada bir sınır devriyesi memuru araç plakasının çanta benzeri bir nesneyle kapatıldığını telsizden bildirdi. Bu iki adamın görünüşe göre büyük bir klima ünitesini çaldığı anlaşıldı. Ayrıca sınır devriyesi memuru şüphelilerin kullandığı silahın Glock marka dokuz milimetrelik bir tabanca olduğunu bildirdi.
nine sixty-two Central, I got it at Juniper and Sosa.
Copy Juniper and Sosa with nine six two.
Speeds are about fifty-five, zero traffic.
Okay.
To Spruce, eastbound on Spruce.
Cross with Spruce again.
Okay, so
Calle Sosa and Spruce ten four.
eastbound on Spruce.
Eastbound.
thirty-nine, I'll take over for C two that I Got the coming up to Trevis.
Takip sırasında polislerden biri devriye aracının kontrolünü kaybetti ve trafikte ilerleyen sivil bir araca çarptı.
Ah!
Turn south on Telshore.
nine sixty-two Central, forty-four.
Copy forty-four. What's your twenty-nine six two?
Just at Spruce and Telshore.
Copy Spruce and South Shore.
What way you face?
He's getting onto Lowman.
It is possible to get this done.
He's on the wrong side of traffic in front of Canes.
Copy wrong way traffic in front of Kane.
Now he's by uh, the parking lot of Red Lobster. Nacho southbound.
Bu kısımlarda polis memurunun zanlının kullandığı araca arkadan defalarca çarptığı görünüyor. Ancak aracı durdurma çabası başarısız oluyor.
So those employees did feel threatened by him and they do want to pursue.
He's gonna be in the parking lot of Hooters going back onto Telshore. Nacho.
Copy parking lot of Hooters headed back to Telshore up a notch.
Polis telsizden pit manevrası yapması için talimat alıyor ve kovalamaca sırasında siviller zarar görmeden önce onu durdurmak zorunda.
Next turn.
Put your hands up! Put your hands up! Put your hands up! Put your hands up! nine sixty-two Central, shots fired.
Nefes kesen bu kovalamaca, şans eseri yoldan geçen bir vatandaş tarafından farklı bir açıdan cep telefonuyla kaydedildi. Söz konusu görüntüler adeta bir aksiyon filmini aratmayacak nitelikteydi.
Hırsızların kullandığı araç, polis kurşunlarıyla defalarca isabet aldıktan sonra bir reklam tabelasının direğine sert şekilde çarparak durabildi. Las Cruces'teki Telshore Bulvarı'nda gerçekleşen kovalamacada zanlı Joshua Lopez, polis tarafından toplamda birkaç kez vuruluyor. Tam vurulma sayısı net belirtilmese de araca defalarca kurşun isabet ettiği ve zanlının vücuduna da birden fazla mermi isabet ettiği bilgisi geçiyor. Şimdi tekrar polis kamerasına geçelim.
Shots fired, raising at the dicks. Wing Daddies. Hands up! Hands up! Hands up! Get him up now! Get your hands up! Get your hands up! Get your hands up! Hands up! Hands up! Get your fucking hands up! Get your fucking hands up! Wing Daddy's facing southbound. Shots fired. Close down Telshore. Get him! Get him! Get him!
Get out! Get out of the car!
Dog up! Dog up!
Stay down! Stay on the floor!
Hey, everybody stop! Call him out first! Call him out first!
Get on your stomach! Lay down! Get on your stomach! Get on your Get on your stomach!
Call him out!
Do it now! We're gonna help you!
Call him out now!
Hey, secure him! You have the seatbelt stop!
Eight five eight five five, go over there! He is not complying! He is not getting out! Get him! If he's not crawling out, send the dog!
Get out of the car now! Get over here! Crawl! Crawl now! Crawl to me! Crawl to me! Hey, let's go! We got, I got cover. Somebody get contact. Hurry up!
You guys, stop the vehicle!
On me! On me! Go, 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 go!
Bring your leg up. Stay on your side. Bring your leg up. Sit up. Get up.
Eight eight Central, we got the driver detained.
eight six five Central, male detained.
Copy, driver detained and male detained.
fifty-five yet?
Send them.
Get in.
Be inside the Wing Daddy's parking lot.
Copy, Wing Daddy's parking.
Is that the only thing that's wrong with you is your hand?
Yeah, I don't know. I think, I don't know. Can you check right here?
Yeah.
Eight and five Set out Tel Shore at Foothills, please.
M Y L E S?
Yes.
What's your date of birth? Do you have a New Mexico I D?
No.
Where are you from?
I don't even know right now, sir.
Where were you born?
I don't even know. Uh, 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 fuck. Oh, fuck, I have leaking. Oh.
We also need to get units uh, Spruce and Telstra reference at forty-four. There's going to be a blue four four-door vehicle.
Let's see your hand.
Affirmative, they have called in. They're in the Vista School parking lot. I have no units ten eight at this time.
No other injuries, man?
I don't even know, sir. I don't know.
Lean forward. All right. Look at me. I know the light's bright, bro, but you gotta look at me.
So we're going to also advise Channel two to see if staff can start calling the high priorities in the city.
Las Cruces'te gerçekleşen bu nefes kesen kovalamacada, zanlılar Miles Luciano ve Joshua Lopez, Lowe's mağazasından çaldıkları büyük bir klima ünitesiyle polis tarafından kıskıvrak yakalanmaya çalışıldı. Araçla kaçmaya çalışırken polis aracına defalarca ateş açıldı ve sonunda araç bir reklam tabelasının direğine çarparak durdu. Zanlılardan Joshua Lopez bu müdahale sırasında birden fazla kurşunla vuruldu ve derhal hastaneye kaldırıldı. Neyse ki yaraları hayati tehlike oluşturmayacak cinstendi ancak Lopez hastaneye kaldırıldıktan kısa bir süre sonra hastaneden kaçtı. Sonra hem New Mexico hem de Texas polisinin acil arama listesine alındı. Diğer zanlı Miles Luciano ise olayda yara almadan gözaltına alındı. Miles Luciano üç kez ağırlaştırılmış saldırı suçlamasıyla karşı karşıya kaldı ve zanlılar hırsızlık, hırsızlık komplosu ile polis memurundan kaçma gibi suçlamalarla da yargılandılar. Miles Luciano'nun ağırlaştırılmış saldırı suçlarından dolayı dokuz ila kırk beş yıl arasında, hırsızlık suçlarından dolayı da ek bir ila beş yıl arasında hapis cezası alması bekleniyor. Joshua Lopez ise hırsızlık ve polis kaçma suçlarından dolayı toplamda sekiz ila otuz yıl arasında bir ceza ile karşı karşıya bulunuyor. Bu dava, yerel mahkemenin vereceği kesin kararlarla nihayete erecek olsa da, yaşananlar toplumda suç ve cezanın ciddiyetini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu olay, suçun ve suçlunun peşini polislerin nasıl bırakmadığını, aynı zamanda bir kovalamacanın ne kadar tehlikeli olabileceğini gözler önüne serdi. Her iki zanlının da yaşadıkları ve aldıkları cezalar, hukuk sisteminin adaletin sağlanmasında ne denli kararlı olduğunu gösteriyor.